Kurultayda istediğinizi yaptım. Söylememi istediğiniz her şeyi söyledim. Babam benim yüzümden yarın şafakla can verecek. Senin baban tahtını geri aldı. Kazanan siz oldunuz. Ama şimdi Alpoghan beni sabahlar o haydutlara gelin verecekmiş. Bir. Biz sana gerçekleri söylettik. Baban da hanına ve yurduna karşı geldiği için can verecek. İki. Azirim o sabahlardan denen Üç. Çık dışarı. Senin ne işin var burada? Bak kız sen gitmedin mi? Nereye gidecekmiş? Bu işi çözmeden hiçbir yere gidemez. Bana bak Dağlı. Alpagan'la ne dersin? Ona bunu nasıl kabul ettirirsin bilmem. Ama ben ile evin bu sarayda kalmazsam... ...bugün babamı sattığım gibi Yarın seni de satarım. Babana da, kurultaya da senin akıllı olduğunu söylerim. Babam gibi yargılanmanı sağlarım. Eğer Alpogan önce seni öldürmezse... ...töremiz hanımıza yalan söyleyen ne yapar bilirsiniz. Canım al. Ya da indi ben burada senin canını alırım. Hakkısın. Size bir gün süre, bir gün, bir göz açıp kapayışı, daha fazla değil, ya Alpogohan beni sana alır ya da akıllı olduğunu bütün acını öğretir. Babam sana kaç yoksa canını alacağım demedim. Sen nasıl taht odasında kendini ortaya atarsın? Ya baban ardını dönüp seni görseydi? Ya aklın olduğunu anlasaydı? Sırf bu yüzden evlenmez misin Kılıçcek'le? Babam kılıç çekti sana. Canını alacak sandım. <laughs> ne yapacaktın? Kılıcın önüne mi atlardın? Atlardım. En korktuğum şey olmuş. Babam senin pençe olduğunu öğrenmiş. Kendi aklının derdine mi düşecektin? Düşeceksin. Pençe benim. Sen çift başlı kurtsun. Türk ilinin bana değil sana ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var. Var mı? O zaman o Alparslan evlenmemenin bir yolunu bul. Batuga tekinim. Bulacağım. Sana anla olsun bulacağım. mı? Bilmem hanım. Bakayım mı? Ben bakarım. Atuga! Batuga! Batuga! Bağlı olduğun kız pençe çıktı. Duydun mu? Senin bir suçun yok. Tütük çaldım ben ona. Kanken ozan oldum. Hanlığımdan soyundum. İnsan oldum karşısında. Daha da ateş başında içimi açtım ona. bir tek sana içim açtım. Bir de iki dağlı kadına. Tılsımlı Hakkız'a. Ama ikisi de canımı almak istemiş. İkisi de benim düşmanımmış. İkisi de bana yalan söylemiş. Bir de akıllı geçinirim. Zaten duyguların aklı yoktur. Zaten alıktır duygular. İyi ki senin de aklın yok. Yoksa sen de bana yalan söylerdin. Da bana yalan söylemeyen tek kişi olduğun için sağ olasın oğlum. Var olasın. O kızı da unut. Çünkü bir kere daha görürsem onun canını alırım. Çıkarsam hiç şansım yok. Senin hakkın olduğunu öğrenirse senin de şansın yok. E sadece bir günümüz var. Kritici ona söylemeden önce. <laughs> ne yapacağız? Yarın bıraktığımız işi tamamlayacağız. Dedemin kurganını kazacağız. Tam gazını çıkaracağız. Ve o bir günde babama bitiklerin sahte olduğunu kanıtlayacağız. Eğer babam anamın suçsuz olduğunu anlarsa. Belki o zaman bize bir şans verebilir. Daha gizli girmem gerek. Niye? Çolpanan beni yurdumdan sürdü. Baban da saraydan kovdu. Yersiz yurtsuz kaldım. Neden? Balamir'i kaçıran oydu. Ben Balamir'i vermeyince... Atamın kurganına gitmemi de yasaklar. Dedenin kurganını kazabilmek için kanından birinin izin alması gerek. Hayatta benimle gelmezsin. Ben de dedemin kanından. İzni ben alırım. Kurgan'a girmenin de bir yolunu buluruz. Buluruz elbet. Hatta hemen bulalım da... ...düğüne anca yetişir. Göktekin. Yine Göktekin'i. Tunga'yı bulup babama açılsak da... ...kır şu sabahlar denen haynutlara satsak da... ...bu laflar hiç bitmeyecek belli ki. Üstümüzde gök, altımızda yer oldukça bitmez.